Kabz u bast, hemen her seviyedeki insanın değişik buğutlarda yaşama yörüngesi içine girip onu tesir altına alan kabz u bast, yaşadığı hayatın şuurunda olan ve hayatını duyarak yaşayan hemen her ferdi alakadar eder. Kabz, tutulma, derdest edilme, avuç içine alınma, can çıkacak hale gelme ya da insanın manevi feyizlerin kesilmesi ve mahiyetindeki boşlukları itibarıyla aslında sımsıkı bir münasebet içinde bulunması lazım gelen ebedi feyiz kaynağıyla alakasının gevşemesi ve kısmen de olsa boşlukta kalması demektir. Buna karşılık bast ise yayma, açma, sergileme, ferah feza bir duruma erme veya insanın varlık içinde rahmet vesilesi olma noktasına yükselip eşyayı istiap edecek hadde ulaşması, gönlün genişleyip şenlenmesi ve zihnin en muğlak şeyleri dahi çözebilecek seviyeye yükselmesi demektir. Havf-u reca, korku, ümit, iradi birer tavır ve hak yolunun salikleri için bir ilk menzil ve ilk nokta olmasına karşılık kabz u bast bir kısım iradi sebeplerin dışında hakikat yolcusunun yolunu kesen veya onu şahlandırıp kanatlandıran nihai sınırda sırlı bir alışveriştir. Havf-u reca, istikbale ait sevilip sevilmeyen şeylere karşı bir endişe hissi, bir ümitlenme neşvesi ise kabz u bast, hali hazır itibarıyla kalbe gelen değişik boy ve renkteki dalgaların tesirinde kalbin neşeyle atması veya kasvetle kasılması şeklinde yorumlanabilir. Marifet yamaçlarında seyahat edenler için kabz ne ise yoldakiler için havf, onlar için bast ne ise yoldakiler için de reca aynı şeydir. Kabz u bast itibari bir mahiyeti olan insan iradesinin nispi tesiri bir yana Allah'ın elindedir ve Allah hem kabz eder hem de bast eder. Bakara Suresi. Bütün varlık onun kabza-i tasavvurunda olduğu gibi semalardan insanın kalbine kadar her şeyi dilediği zaman evirip çeviren de O'dur. Kalp, Hazreti Rahman'ın parmakları arasındadır ve onu halden hale çevirir ve istediği şekli verir. Peygamber aleyhi ekmelü't tehaya sözü de bunu hatırlatmaktadır. Kalp Hazreti Rahman'ın parmakları arasındadır ve onu halden hale çevirir ve istediği şekli verir. Peygamber aleyhi ekmelü't tehaya sözü de bunu hatırlatmaktadır.
Allah dilediği zaman kalpleri öyle sıkar, öyle ihtiyaçlara boğar ki artık ondan gayrı kimse o ihtiyacı gideremez ve istediğinde de onlara öyle genişlik ve inşirah verir ki gayrı hiçbir şeye ihtiyaç hissetmezler. Kabz celali, bast cemalidir. Birinde vahidiyet sırrıyla azamet ve ululuk, diğerinde rahmet ve tecelli, tenezzül nümayandır. Birinde zerreden sistemlere kadar bütün varlığı elinde tesbih taneleri gibi çeviren kudretin ürperticiliği, diğerinde bu ezip geçen akıl almaz büyüklüğün, bu her şeyi iki büklüm eden müthiş ceberutun hayret ve dehşetiyle tir tir titreyen ruhlara üns esintileri halinde iltifat ve okşayıcılığı söz konusudur. Ne var ki herkes bu tecelli ve bu iltifatı aynı seviyede duyup hissedemez. Zira kabz ve bastın tecellileri biraz da şahısların sinelerinin genişlik ve darlığıyla mebsuten mütenasip tecelli eder. Evet, bir avamın iç sıkıntısı veya gönül inşirahı şeklinde hissettiği şeylerle gözleri veralara aralanmış, kapı aralığından hep gözetlenip durduğu şuurunda olan, heyecan ve endişe dolu hüşyar bir kalbin yerinde inbisat ve neşe, yerinde de endişe ve burukluğu elbette ki bir değildir. Her şey gibi kabz-ı bast da Yaradan'ın tasavvurunda, gecelerin gündüzleri, gündüzlerin de geceleri takip etmesi misüllü birbirini takip eder durur. Sebeplerin adi birer şart telakki edilmeleri, mahfuz, ilahi irade, kabz-ı bast dilimlerini daraltır, genişletir ve insanı gerilimlere iter veya sevinçlere coşturur. Sevinçlerle coşturur. Evet, insan bazen çok geniş bir zaman dilimini kabzın pençesine düşmeden kuşların havada uçtukları gibi pervaz eder geçer. Bazen de bir boşluktan bir boşluğa yuvarlanıyor gibi kabz halleri sıklaşır, kabz dilimleri genişler, ruh bunalır ve insan da adeta iki büklüm olur. Bazen ilahi bir mevhibe olan makamın hakkını verememe bir kabz vesilesi olduğu gibi çok defa günahlar da beraberinde kabz halini getirirler. Bu itibarla kabz hali bir mümin için her zaman bir teyakkuz vesilesi olmalıdır. Gafletlere karşı tavır alınmalı, günahlara tevbe ve iyiliklere savulmalı, iyiliklerle savulmalı ve gönül gözü bir kere daha veralara tevcih edilmelidir. Bast hali, kabzın hayret, ürperti, yokluk ve hiçlik melodileriyle gelmesine karşılık neşe, sevinç ve şatahat şeklinde tecelli eder.
Bu itibarla bast, öteleri müşahedeye açılamamış ve uhrevilere göre akort olamamış bir kısım çelimsiz ruhlar için aldatıcı ve kaybettirici olabilir. Bu türlü tehlikeler kabz hali itibariyle de söz konusu edilebilir. Ama katiyen bast kadar değildir. Zira kabzla sıkışmış insan her an vicdanıyla sımsıkı tut beni, tut ki düşerim sensiz der. Cisimlerin hava boşluklarını açtıkları gibi o da hevailik boşluğunu aşar. Onun inayetiyle bütünleşir ve o kasvetli zaman diliminde bast haliyle ulaşılamayan noktalara ulaşabilir. Onun için bast halinde bazı ruhların gaflet ve gevşekliklerine karşılık kabz hali hemen herkes için bir teyakkuz faslı sayılmıştır. Ayrıca bize ait kusur ve gafletlerle gelmiş bir kabz, ilerideki bir bastın başlangıcı, şatahat ve gevşekliğe götüren bir bast ise tehlikeli bir kısım kabzların sebebi olabilir. Gerçek mümin her hali kendi çerçevesi içinde değerlendirip semere almasını bilen insandır. Kabz-ı bast ondan birer tecellidir bilene, şükür içindir bast ve kabz eder insan bilene.